Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Karadeniz'in incisi Samsun'dan sesleniyor sizlere. Samsun'un Çarşamba ilçesinde Berin Çiçek Evi'ne konuk olduk ve yanımızda bu güzel çiçek evinin sahibi Sayın Osman Şener bulunmakta. Osman Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Osman Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyiz efendim?
İsmim Osman Şener. Berin Çiçek Evi'nin sahibiyim. Emekli öğretmenim. Çarşamba halkına çiçek sektöründe hizmet etmekteyim.
Çok güzel. Burada çeşit çeşit çiçeklerimiz var. Bu çiçeklerimizin hepsi canlı değil aynı zamanda gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Evet, değil. Evet.
Yapma çiçek, yapay çiçekler.
Tabii.
Hangisine daha çok rağbet var efendim?
Şimdi genel olarak yapay çiçeğe daha çok rağbet var. Çünkü saksı çiçeği, kesme çiçek dediğimiz buketlik çiçek ve yapay çiçek hemen hemen eşdeğer fiyatlarda olduğu için insanlar verdikleri fiyatlar yüksek olunca kalıcı olsun istiyorlar. Örneğin 50 liraya bir bukette 50 lira para vereceğime 50 liraya bir yapay çiçek alayım, en azından kalıcı olsun, uzun süreli olsun istiyor.
Aslında o çiçek değil, sadece bir görüntü değil mi? Ama tabii ki bu tercih meselesidir.
Yani.
İnsanlar onu tercih etmek isterler.
Ama canlı bir çiçeğin yarattığı sıkıntı, şeyi, sıcaklığı, güzelliği yapay çiçek asla yaratmaz.
Buna güzelliği tabii ki. Bir zambağın kokusu mesela bütün odalara yayılması, yanından geçerken o muhteşem kokuyu hissetmek çok ayrı bir zevk diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Tabii. Mutlaka. Kesinlikle. Tabii. Evet, evet.
Burada Çarşamba ilçesinde hizmet veriyorsunuz. Lokasyon olarak hangi alanlara kadar hizmet veriyorsunuz Osman Bey?
Şimdi düğünlerde genellikle evlilik yıl dönümlerinde
Hı hı. Çarşamba ve çevresine anladığım kadarıyla değil mi?
her şey olarak, evet.
Lokasyon olarak Çarşamba ve çevresine hizmet veriyoruz.
Tabii. Kesinlikle Çarşamba ve çevresine. Hatta burada Ayvacık ve Salıpazarı ilçelerine de hizmet veriyoruz.
Talep olması durumunda siparişler oraya da ulaştırılabiliyor.
Tabii talep olması durumunda oraya da ulaşıyoruz. Evet.
Osman Bey, burada yapmış olduğunuz iş çok güzel bir iş. Aynı zamanda biliyorum ki siz emekli bir eğitimcisiniz. Emekli olduktan sonra bu işle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Emekli olmadan önce yüzlerce binlerce çiçek yetiştirdiniz bu güzelim vatana. Bunun için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum ben size.
Evet, evet. Ben teşekkür ederim.
Bugün bizi burada ağırladınız, konuk ettiniz. Vermiş olduğunuz bilgiler için, her şey için size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Samsun Çarşamba'dan, Berin Çiçek Evi'nden size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.